Tost satar mısınız beyefendi?
Sos var.
Peki size ikram.
Yok mu? Ünlü yok. Ne kadar ünlü ya. Şuna bak, gelmeyen yok.
Hoş geldiniz.
Bunlar atom olanlar galiba. Atomlar mı bunlar?
Evet. Yumurta.
Böyle arkada küçük odalar var.
Belediye başkanlarından eski Kemal falan vardı.
Sen burayı bilmiyor musun?
Hiç seyretmemişim.
Gaziantep'ten herkese merhabalar. Bugün ilk durağımız Tostçu Erol oldu. Giderken Batman'a biliyorsunuz Kadir Usta'ya uğramıştık. Şimdi dönüşte de yine Gaziantep'e uğramak istedik. Buralarda hem yemek yiyelim hem baklava yemeden dönmeyelim dedik ama ilk olarak kahvaltı etmek için aslında Tostçu Erol'a geldik. Girişte de zaten çektik gördüğünüz gibi. Kendisi yapıyor tostları. Ben açıkçası kendisinin olacağını düşünmüyordum ama kendisi yapıyor tostları. Kendi spesiyalleri varmış. Ben yumurtasız atom söyledim. Bakalım birazdan tostlarımız gelir. Zaten fiyat listesinde sizlere çekmiştim. Lezzetlerini falan bakalım, yorumlarız burada hep birlikte. Zaten duvarlara falan baktığınızda bir sürü böyle fotoğraf bulunuyor. Çok ünlü kişiler gelmiş. Yine YouTuber'lar falan da gelmiş buraya. Bayağı şey bir mekan ama güzel yani. Hani böyle salaş bir mekan. Çok böyle lüks bir yer değil. Zaten sizler de görüyorsunuz.
Otantik.
Aynen, otantik güzel bir mekan. Küçük bir dükkanı var. İlk olarak orada siparişi veriyorsunuz. Ondan sonra içeriye oturma kısmını alıyorlar size.
Burası da çok küçük.
Nasıl? O dükkan da çok küçük.
Oturma kısmı da çok küçük.
Aynen, oturma kısmı da küçük, dükkan da küçük bayağı. Yani.
Ama sonuçta 4.
Söz nasıl?
4 tabası 8, 12,
Aynen.
Oo, bu
20, 20 içeride de.
Aynen.
İstanbul'u açtı bu şube sanırım.
Hı?
İstanbul açtı değil mi şube?
Evet, sanırsam öyle. Kendisi burada şu an büyük bir şey görmemiz.
Yani çok çok büyüdü. Zaten <laughs> ben şaşırdım vallahi.
Nusret'in tost var üstüne. Aslında fotoğraf çekinebilir.
Televizyonlara çıktı falan zaten.
Aynen.
Eski hali şu işte. Şuradan gösterelim.
Fotoğraf çekimi.
Ben Çekin. YouTube'u
Eski hali. Burada yine A haberi çıkmış.
8 saat açık hava garantisi veriyor. Ya Adana, yok Adana'da bir şey yemeyeceğiz.
İnternetin gücü işte.
Evet, tostlarımız geldi. Benimkisi yumurtasız atom, sizinki spesiyeldi değil mi? İçinde yumurta.
Spesiyel değil. Atom.
Ha, bu direkt atom.
Yumurtalı. Bayağı büyük.
Evet, bayağı büyük. Gerçekten bütün bir ekmek yiyeceğiz şu an. <laughs> Nasıl lezzeti yorumları alayım. Daha ben yemedim henüz.
Bir.
Hadi bakalım. Yedin mi anne? Nasıl? Bakalım, bitirelim şimdi tostlarımızı ama gayet doyurucu. Zaten ilk, aynen şeyde 8 saat acıkmazsınız bu tosta dedi içeri girdiğimizde. Bakalım. Fiyat listesini çekmiştik zaten. Nasıl şey yapıyor?
Kaçtı. Bak. Şöyle mi açayım? Tamam açarım o kadar.
Ne oldu?
Ayranla yiyor.
Senden tadayım.
Sevda sandık. Çok acı bir gerçek aslında. Aylarca size gösterdiği taraflarıyla onu tanıdığını zannediyorsunuz. Halbuki rüzgar şöyle bir ters esiyor. Sonra yüzleşmeniz gereken bir gerçeğiniz var oluyor. İşte bu kadar iyi niyetli ve incelikli düşündüğünüz zaman da kendinizi sorgular oluyorsunuz.
Tost şurada yapılıyor. Zaten arkası gözüküyor az çok.
Maalesef diyorsunuz ki nerede o zarif, nerede o kibar, nerede o sevgi dolu insan, nerede o efendim özenle seçilmiş cümleler, kelimeler, değil mi?
Yani küçük bir yer. Ama tabii
Sonrasında diyoruz ki işte bu şu an.
ünü büyük.
Şimdi Tostçu Erol'dan çıktık ama gördüğünüz gibi porsiyonları aşırı büyüktü. Böyle en son artık mide fesatı geçireceğim falan sandım. Eğer gelirseniz böyle yarım falan yiyebilirsiniz. Bir de fiyatları bir tık tabii ki pahalı yani. Bir tost 25-30 lira hani vermek ne kadar şey bilmiyorum. Bence hani o fiyata göre çok böyle amşan mükemmel değildi. Ama tabii ki lezzetli bir tostu. Böyle uzun süre sizi böyle tok tutar diye düşünüyorum. Bir kere gelmişken hani denenebilir ama bence böyle abartıldığı gibi değildi. Sen ne düşünüyorsun?
Ben de aynı şeyleri düşünüyorum.
Değil mi? Yani böyle daha tost çok büyük, hani tıkıyor.
Yani tost çok büyük. Zor yedik yani.
Evet, en sonunda böyle şey hissiyatıyla kalkmıyorsunuz. Tadı damağınızda kalmıyor yani çok aşırı büyük olduğu için. Bir de fiyatları biraz değil mi pahalı?
Ya bence çok aşırı iyi de değildi yani tost.
Evet, ben beklediğim gibi değildi.
Hani güzel evet ama tost işte her yerde bulabilirsiniz bu tostu.
Hani o reklamı
Bana öyle geldi.
ben de öyle düşünüyorum özellikle.
Ve çok pahalı. Yani dükkan da zaten küçük. Çok hijyenik de değil.
Evet. Mesela 4 kişi 100 küsurat lira ödedik. Hani
Ama yine tebrik ediyoruz. Büyük, büyük iş yapmış yani.
bence de.
Küçücük bir yerden şu an tüm Türkiye tanıyor.
Aynen.
Biz de mesela şu an Bursa'dan,
Mesela kendisi yapıyor tostları. Hani o da güzel bir şey burada.
yani evet. Biz de şu an Bursa'ya gidiyoruz değil mi?
Güzel. Kötü demiyorum. Evet, Bursa'ya gidiyoruz.
Sosyal medya ününden dolayı buraya geldik yani.
Aynen öyle. Kötü değil dediğim gibi ama hani abartıldığı kadar böyle ütopik bir tost değil.
Büyük bir şey yapmış gerçekten.
Yani dediğimiz gibi tost. Güzel, lezzetli ama çok büyük. Onun için hani yarım porsiyon çok rahat yeterdi diye düşünüyorum. Biz Gaziantep turumuza buradan devam edeceğiz. Bu videoyu burada bitiriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.